Merhaba çocuklar. Bugünkü matematik dersimize bölme işlemiyle devam ediyoruz. Daha önceki dersimizde sizlerle bölme işleminin nasıl yapıldığını öğrenmiştik. Ve Ayşe'ye belirli bir sayıdaki çileği ailesine paylaştırması için yardımcı da olmuştuk. Önceki videomuzda Ayşe'nin çilekleri 12 taneydi. 3 kişilik olan ailesine eşit şekilde paylaştırabilmişti çileklerini. Ama Ayşe'nin çilekleri eşit şekilde paylaştırılamayacak durumda olsaydı, yani 3 kişilik ailesine eşit şekilde paylaştırılamayacak durumda olsaydı çilekleri. Bir bakalım şimdi çileklerini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Gördüğünüz gibi 14 tane çileği var. Daha önceki çileklerinin sayısı 12 taneydi değil mi? 12 taneyi ailesine paylaştırabilmek için 12'yi 3'e bölmüştük. Kişi başı 4 tane çilek düşüyordu. Ama şuraya kadar eşit sayıda paylaştırabildi çileklerini. Birer tane birer tane verdi. Ama bakın 2 tane çilek var burada. Bir tanesini babasına verse, bir tanesini kardeşine verse, annesine yetmiyor. Annesi demeyecek mi? Ayşe, babam ve kardeşinin neden benden fazla çileği var? Beni onlardan daha mı az seviyorsun diyebilir. Ya da bir tanesini babasına verse, bir tanesini annesine verse bu sefer de kardeşi itiraz edecektir. İşte çocuklar, biz bölme işleminde bu paylaştırılamayan çilek sayısı gibi, yani paylaştırılamayan nesne sayısına kalan diyeceğiz. Onu şurada göstereyim. 14 tane çilek mi var burada? Evet. 3 kişilik ailesine paylaştıracak. Eşit şekilde çilek vermek istiyor onlara. Bölme işlemimi nasıl yapıyorum? 14'ün içerisinde 3'ü arayacağım. Diyeceğim ki 14'ün içerisinde kaç tane 3 vardır? Bunun için öncelikle büyük basamaktan başlıyorum. Onlar basamağında 1 var. 1'in içerisinde 3 var mı? Yok. O zaman 14'ün içerisinde 3'ü arıyorum. 14'ün içerisinde 3, 4 kere var. Çarpım tablosu aklınıza gelsin. 3'ler çarpım tablosunda 14'e en yakın değer 3 ile 4'ün çarpımından elde edilen 12'dir. Gördüğünüz gibi 2, 0. 2 tane paylaştırılamayan çileğim vardı ya benim. Gördüğünüz gibi o paylaştırılamayan çilek benim bölme işlemimde kalanım oluyor. Kalan. Gördüğünüz gibi 2 tane kaldı. Bakın burada da bu iki çileği az önce paylaştıramamıştık eşit şekilde. İşte bu paylaştırılamayan kısma biz ne diyormuşuz? Kalan. Ve bölme işleminde bir tane önemli bir kural vardı. Önceki dersimizde sizlere göstermiştim. Ne demiştim? Bölme işlemi kalan Bölenden küçük olana kadar devam eder. Bakın 2'nin içerisinde 3'ü arayabiliyor muyum? Arayamıyorum. O yüzden bölme işlemimi burada bırakıyorum. Diyorum ki 2 kalanı olan bir bölme işlemidir bu bölme işlemi diyorum. Ama burada 2 değil de 2'den daha büyük, yani 3 ve 3'ten büyük bir sayı olsaydı bölme işlemime devam ederdim. Çünkü o sayının içerisinde 3 sayısı hala vardı. Onu arayarak işleme devam ediyordum. Ama bu şekilde devam edemiyorum. 2 kalan olarak duruyor burada. Yani paylaştırılamayan kısım olarak. Şimdi kalanlı bölme işlemi örneklerine geçelim. Bakalım birinci örneğimize. 14'ü 3'e böl. Bakın az önceki Ayşe'nin çilek sayısıyla bu aynı. Aynı işlem. 14. 3 kere var demiştik. Ay pardon. Pardon, yanlış yaptım. 3 kere 4 12. 4'ten 2 çıktı. 2 0. Gördüğünüz gibi 2 kalanı olan bir bölme işlemi. Bir de terimlerini de hatırlayalım. Bu bölme işleminde bölünen 14, onu bölen sayı 3, bölen 4 bölüm, kalan ise 2. Yani paylaştırılamayan kısım ise 2 idi çocuklar. Şimdi ikinci örneğimize geçiyorum. Ne yapıyorum? İlk önce 8'in içerisinde 4'ü arıyorum. Diyorum ki 8'in içerisinde 4 kaç tane var? Hemen 4'ler çarpım tablosu gözümün önüne geliyor. 1 kere 4 4 olmaz. 2 kere 4 8. Gördüğünüz gibi 2 kere 4 8. Hangi sayının içerisinde aramışsam gidip 8'i onun altına yazıyorum. Gidip de 83'ün altına şuraya yazmıyorum. Çünkü 8'in içerisinde aradım. Çıkarıyorum 0. Sonra 3'ü aşağı indiriyorum. Bakıyorum 3'ün içerisinde 4'ü arayabilir miyim? Arayamam. 3'ün içerisinde 4 kaç kere var? 0 kere var çocuklar. 3 de burada kalan olarak kalıyor. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim az önceki işlemde buradaki 2'nin içerisinde 3'ü tekrar aramadık ki. O orada kalan olarak kaldı. Yani 0 kere vardır falan diyemedik. Ama bunda 3'ün içerisinde 4'ü arıyoruz ve 0 kere vardır diyoruz. Bu nasıl olacak? Bununla bu aynı değil, aynı değil mi? Çocuklar aynı değil. Bakın burada 14'ün içerisinde zaten biz 3'ü arıyorduk. Bu 2 dışarıda kalıyordu. Anladınız mı? Biz 14'ün içerisinde 2'yi aradık. Ama bakın burada ilk önce 8'in içerisinde arıyoruz. Sonra 3'ü indiriyoruz ya. O 3'ün içerisinde tekrar aramamız gerekiyor 4'ü. Ama burada aramıştık zaten. Sayının tamamında aradığımız için bu 4'ün içerisinde de aramış oluyoruz yani. 14'ün içerisinde aramıştık. Ama burada sadece 8'in içerisinde aradık. Bu 3'ün içerisinde 4'ü aramadık. O yüzden 3'ü indiriyoruz. 0 kere vardır diyoruz.
0 kere 4 0. Kalanımız yine 3 çocuklar. Gördüğünüz gibi. Bakalım 3. sorumuza. Şimdi ben tekrar 38'in içerisinde 9'u arayacağım. Büyük basamağın içerisinde arıyorum öncelikle. Onlar basamağında 3 var. 3'ün içerisinde 9 var mı? Yok. 0 kere var. Onu yazmama gerek yok. Çünkü sayı önüne geleceği için bir sayının önüne 0 geliyorsa o okunmuyordu zaten. O yüzden 38'in içerisinde 9'u arıyorum. Şimdi gözümün önüne 9'lar çarpım tablosu gelecek. Çünkü bölme işlemimin şu kısmı çarpım tablosunu ilgilendiriyor. Tamamen çarpmaya dayalı. O zaman 4 kere 9 36. Siz bunu zaten biliyorsunuz. Bakıyorum 8'den 6 çıktı 2, 3'ten 3 çıktı 0. 2'nin içerisinde artık 9'u aramıyorum. Çünkü bakın bunun gibi değil o. Bakın burada 3'ü el değmemişti burada 3. Onu birden indiriyordum, arıyordum. Ama bakın burada zaten sayının tamamının içerisinde aradığım için aranmış sayıdan dışarıda kalan sayı bu oluyor. Paylaştırılamayan kısmım kalanım 2. Bölümüm de 4 olarak ortaya çıktı. Şimdi bakalım 72'nin içerisinde 6 kaç kere var diye arıyoruz. Şimdi 7'nin içerisinde 6 kaç kere var? Bir kere var. 6. Buradan 1 geldi. Sonra bu 2'yi indiriyorum. 12'nin içerisinde 6 kaç kere vardır diye soruyorum. 12'nin içerisinde 6, 12, 2 kere var. Çarptım. 2 kere 6, 12, 0, 0. Gördüğünüz gibi bu kalanı olmayan bir bölme işlemi. Yani kalanı 0 olan bir bölme işlemi. Yani 6, 72 sayısı 6'ya tam olarak bölünmüş diyoruz burada. Çocuklar gördüğünüz gibi. İşte kalanlı bölme işlemimiz de bu. Sizin burada dikkat etmeniz gereken şu. Bunu çok şaşırıyorsunuz. Şu yeni indirdiğiniz sayının içerisinde arayıp şuraya 0 koymayı çok karıştırıyorsunuz çocuklar. Bununla şunu kesinlikle karıştırmayın. Bakın burada 2'nin içerisinde 9'u tekrar aramıyorum. Çünkü burada zaten sayının tamamının içerisinde aramıştım ya. Tekrar aramama gerek yok. Olmuyor o zaman. Burada aranmış yani. Ama bakın burada önce 8'in içerisinde arıyorum. Bu 3'ü indiriyorum. Tekrar onun içerisinde de aramak zorundayım. Bakın burada da öyle yaptım. O 2'yi buraya indirdim. 12'nin içerisinde tekrar 6'yı aradım çocuklar. Buna lütfen dikkat edin. Anlamadıysanız bana bununla ilgili dönüş yapın ki size daha rahat bir şekilde, daha anlayabileceğiniz bir şekilde anlatabileyim çocuklar.
Evet çocuklar, şimdi defterinize çıkarma işlemiyle bölme şeklinde bir yan başlık atmanızı istiyorum. Sonra sizlere bölme işlemiyle çıkarma işlemi arasındaki ilişkiyi göstermek istiyorum. Hani daha önceki dersimizde, daha önceki dersimiz derken çarpma işlemini işlerken çarpma işlemini nasıl görmüştük? Tekrarlı toplama işleminin kısaltılmış hali olarak görmüştük, değil mi? Çocuklar aslında bölme işlemi de tekrarlı çıkarma işleminin kısaltılmış halidir. Nasıl ki çarpma işleminde ben hani büyük sayılarda tek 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 toplamak yerine gidip çarpma yapıyordum. Bölme işleminde de çok fazla büyük bir sayıyı bölmem gerekiyorsa ne yapıyorum? Başka çarem olmadığı için bu şekilde bölme işlemi yapıyorum. Ama bölme işleminin asıl mantığı, yani bölme işleminin altında yatan durum bir sayıdan, yani bu bölünen sayı var ya, ondan bölen sayının tekrar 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 çıkartılmasıdır. Hani Ayşe'nin örneğini hatırlayın. Çileklerini paylaştırıyordu ya. Ne yapıyordu çileklerini paylaştırırken? Bir babasına, bir kardeşine, bir annesine vererek çileklerini teker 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 o toplu çileklerin içerisinden çıkarıyordu, değil mi? İşte çocuklar, şimdi o mantığı öğreteceğim size. 12'yi 3'e bölüyoruz mesela. Normalde ne yaparım ben? 12'nin içerisinde 3'ü ararım. Çarpım tablosundan yararlanarak burada işlemi yapardım. Ama bir de şöyle bakın. 12'nin içerisinden 3'ü çıkarırım. Bir kere çıkardım 9, değil mi? 12'nin içerisinden bir tane 3'ü aldım. Geriye ne kaldı? 9 tane. 9 kaldı. Sonra 9'un içerisinden bir tane 3'ü çıkarıyorum. 6. Sonra 6'nın içerisinden 3 çıkarıyorum. 3. Sonra 3'ün içerisinden 3'ü çıkarıyorum. 0. Bu ta ki 12 sayısında 3 kalmayıncaya kadar devam eder çocuklar. Bakın 3'lerin hepsini bitirdim. O zaman 12'nin içerisinde kaç tane 3 olduğunu nasıl bulurum? Çıkardığım 3'lerimden. 1, 2, 3, 4 tane 3 varmış bakın. 1, 2, 3, 4 tane 3'üm varmış 12'nin içerisinde. O zaman benim sonucum ne olmuş oluyor çocuklar? 4 olmuş oluyor, değil mi? Bakın buraya yazdım. Şimdi deneyelim. Bakayım doğru mu yaptık? 3 kere 4. Bakın 12. Gördüğünüz gibi sonucuma ulaşmış oldum. Başka bir örnekle daha görelim bunu bakalım. Başka bir örnek.
16'yı 2'ye böleyim şimdi de. Bakalım. Bunu da çıkarmayla yapalım. 16'nın içerisinden bir tane 2'yi aldım. Dışarıya çıkardım. Ne kaldı? 14. Sonra 14'ün içerisinden 2'yi çıkardım. Ne kaldı? 12. Sonra 12'nin içerisinden 2'yi çıkardım. Ne kaldı? 10. 10'dan çıkardım. Ta ki içerisinde 2 kalmayana kadar bunu devam ettiriyorsunuz çocuklar. 6, 4, 2, 0. Bakalım kaç tane 2 çıkardık? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, yani 16'nın içerisinde 8 tane 2 varmış. Ben bunları birer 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 çıkardım çocuklar. Bakalım doğru mu? Gerçekten 8 tane mi 2 var? Çarpım tablosu gözümün önüne gelsin. 2 kere 8 16 diyorum ve sonucumu doğru buluyorum. Bakın bunlar hep kalanı 0 olan, yani kalansız olanlardı. Bir tane de kalanlı yapalım bakalım. Şöyle bir tane de örnek kalanlardan yapalım. 17'yi 5'e böleyim şimdi. Şimdi bunu çıkarma işlemiyle göstermek istiyorum. Bir tane 5 çıkardım. 12 kaldı. 12'den ikinci 5'i çıkarıyorum. 7. 7'den 5'i çıkarıyorum. 2. Gördüğünüz gibi 2'den artık 5 çıkarabilir miyim? Çıkaramam. 2'yi o zaman paylaştırılamayan kısım olarak alıyorum. 2 benim kalanım olmuş oluyor. O zaman bir bakayım kaç tane 5 çıkarmışım. 3 tane 5 çıkarmışım. Bakalım 3 tane 5 varmış yani içerisinde. 3 kere 5 15. 7'den 5 çıktı. 2 0. Gördüğünüz gibi 2 kalanlı olarak çıktı. O zaman çocuklar şuraya bir not yazalım hemen. Bölme işlemi tekrarlı çıkarma işleminin kısaltılmış halidir.
Halidir çocuklar. Hani nasıl ki toplama işlemi, nasıl ki çarpma işlemi tekrarlı toplama işleminin kısaltılmış haliydi ya, bu da tekrarlı çıkarma işleminin kısaltılmış hali. Yani bir sayının içerisinden tekrar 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 aynı sayının çıkartılmasının kısaltılmış hali olarak biz böyle bölme işlemi yapıyoruz. Çünkü burada mesela 17'yi 5'e böldüğümüz zaman tekrar 5'i böyle çıkarabiliyorum alt alta yazarak. Ama 85'i 5'e bölsem buradan artık tek tek yazacak mıyım? 85'ten 5 çıkar, sonra 80'den 5 çıkar. Bu benim çok zamanımı alır. O yüzden ben bu şekilde bölme işlemi yaparak kısaltılmış şekilde sonucuma ulaşıyorum çocuklar. Evet çocuklar, şimdi geldik sayı doğrusunda bölme işlemine. Bölme işlemini biz böyle sayı doğrusunda da yapabiliriz. Sayı doğrusu aslında nedir biliyor musunuz? Bir sayının sıfırdan başlayarak böyle belli aralıklarla tek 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 gösterilerek sayıların küçükten büyüğe dizilmiş halidir. Bir çizgi üzerine yazılmış halidir sayı doğrusu. Şimdi ben 24 bölü 6 işlemini sayı doğrusunda sizlere nasıl göstereceğimizi burada uygulamalı olarak göstereceğim çocuklar. İlk önce ben bölünen sayımı burada sayı doğrusu üzerinde belirliyorum. Bakalım önce sıfırdan başlayarak sayılarımı bir yerleştireyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 5, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Şimdi benim bölünen sayım kaçtı? 24 müydü? İşte bunu göstermek için bu 24'ten bir ok yardımıyla sıfıra doğru bir çizgi çekiyorum. Ve buraya 24 diye yazıyorum. Kaça böl diyor bana 24'ü? 6'ya böl diyor. Yani 24'ün içerisinde kaç tane 6 olduğunu bul diyor çocuklar. Çocuklar bunu bir tek tek şöyle mesela bu 24 sayısını şu aradaki boşlukları sayarak 6'ya bölebiliriz. Nasıl yaparız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 18'e mi geliyor? 24'ten 18'e bir çizgi çeker bunun gibi 6 yazabiliriz. Bir de direkt kısa yoldan, hani az önce size göstermiştim ya, tekrar çıkarma işleminin kısaltılmış halidir diye bölme işlemi. Yine 24'ten içerisinde 6 kalmayana kadar 6'yı çıkarırsınız. Mesela 24'ten 6'yı çıkardım. 18 mi oldu? Getirdim.
Bir tane altım burada var. Sonra 18'den 6'yı çıkardım. Ne oldu? 12 mi var? Gördüğünüz gibi ikinci altımı da çıkarmış oldum. Sonra bir tane 12'den 6'yı çıkarıyorum. Üçüncü altımı çıkarmış oldum. Sonra 6'dan 6'yı çıkarıyorum. Ne oldu? Kalansız bölme işlemi yapmış oldum. Gördüğünüz gibi 24'ün içerisinde 6 kaç tane varmış? 1, 2, 3, 4 tane varmış çocuklar. Onu da buraya yazayım. Hadi bir de buradan kontrol edelim. 6 kere 4, 24. Çıkardım. 0, 0. Gördüğünüz gibi bu şekilde sayı doğrusu üzerinde de gösterebiliyorsunuz. İkinci örneğimize geçelim. Bu sefer de 15 bölü 5 işlemini sayı doğrusunda göstereceğim. Yine sıfırdan başlayarak sayı doğrumun üzerine sayıları bir yerleştireyim. 5, 16, 17, 18, 23, 24. Benim bölünen sayım kaç? 15 değil mi? 15 şöyle bir işaretleyeyim. Bu 15'ten 0'a kadar 15 olduğunu belirtmek için çizgimi çektim. Kaça bölmemi istiyor? 5'e bölmemi istiyor. Yukarıdaki işlemde tek tek o sayıyı çıkararak yaptık. Ama onun yerine şunu da yapabilirsiniz demiştim size. Şu aralıkları sayarsınız. Bunu da öyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya kadar bir tane 5 var. Değil mi? Burada bir tane 5 var. Aralıkları sayarak yapıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. Sonra buradan buraya kadar 5 tane aralık saydım. Sonra 1, 2, 3, 4, 5. Gördüğünüz gibi kalansız bir bölme işlemi yaptım. 15'in içerisinde 5, 1, 2, 3 kere varmış. Yazalım. 3 kere 5, 15. Gördüğünüz gibi sayı doğrusunda da bu şekilde bölme işlemi yapabilirsiniz çocuk. Şimdi çocuklar gelelim çıtır çıtır matematik kitabımıza. Önceki gün sizlere 149'u ödev olarak vermiştim. Şimdi 150'den bazılarını ödev vermiştim. O bazılarının yanına tik atmıştım. Şimdi bu seferki ödevinizde bu tik atmadığım sorular var. Bakın burada. Şu 24 bölü 4. Şu.
Şu ve şu. Bakın bunları kırmızıyla işaretledim. Evet, bugünkü ödevinizde bunları yapacaksınız. Aynı şekilde bu yanına hangisi bölünen, hangisi bölen, hangisi bölüm, hangisi kalan şeklinde yazacaksınız. Sonra şurayı zaten önceki dersimizde ödev olarak vermiştim. Sonra geliyorsunuz sayfa 151'deki ikinci etkinlikte bakın sayı doğrusu şeklinde gösterme var burada. Bakın 12 bölü 3. 12'yi 3'e bölmeyi sayı doğrusu üzerinde göstermiş. Kaç bulmuş? 1, 2, 3, 4 bulmuş çocuklar yanıtını. Nasıl yapmış? İlk önce 12'ye kadar 12'den 0'a kadar bölünen sayıyı göstermiş. Sonra 3, 3, 3 ne yapmış? Birimleri mi saymış artık tek tek çıkarmış mı? Bu size kalan bir şey. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Sonra kaç tane 3 olduğunu bulmuş. Siz de aynı şekilde burada 15'i 5'e böleceksiniz. Burada 12'yi 4'e böleceksiniz. Burada 15'i 3'e bölerek sayı doğrusu üzerinde göstereceksiniz. Bu da ödeviniz. Sonra sayfa 152'de diyor ki aşağıdaki bölme işlemlerinden sonuçları doğru olanları kırmızıya boyayınız diyor. Buradaki bölme işlemlerini tek tek yapın. Doğru olanları kırmızıya boyayarak etkinliği tamamlamış olursunuz çocuklar. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Sizleri çokça öpüyorum.